Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu dalga dümencilere tepem fena şekilde attığı için arkadaşlar hemen giydim parçalıyı geldim karşınıza arkadaşlar. Bir sohbet yapalım. Bir sohbet yapalım. Bu Anadolu Efes'in Galatasaray'ı bu şekilde ikinci maçta bu şekilde yenmiş olmasını ben şahsen içime sindiremedim. Önce hemen bir skoru hatırlatalım size. Arkadaşlar skor bu. Bu Galatasaray'ı 91-77 yendiler. Ama nasıl yendiklerini seyredenler zaten görmüşlerdir. Hakemlerle yendiler. Dalga dümenle yendiler. Her türlü dalga dubara işlerle yendiler. Ha, bunu neden yaptılar arkadaşlar? Ben size söyleyeyim. Neden yaptıklarını söyleyeyim. İlk maçta var ya, ilk maçta biliyorsunuz şu 35 sayılık fark var ya, 35 sayılık fark. Galatasaray onları evire çevire yendi abi. Parkeye gömdü şu 35 sayılık fark. İşte bundan dolayı arkadaşlar hezimete uğradılar, rezil oldular. Rezil olmalarının bedelini ikinci maçta Galatasaray'a abidik gubidik numaralar çevirerek, dalga dümen işler yaparak ödettirmeye kalktılar aklı sıra. Tabi arkalarında malum tip var. Federasyon başkanı var ya, malum bir tip var. Onu şu bu tipi zaten biliyorsunuz. Bunun kim olduğunu söylemeye bile gerek yok. Hedo mudur, Hedo mudur neyse işte. Bu malum Fenerbahçeli olmakla bir yana Galatasaray düşmanlığı. Bu da basketbolun servet yardımcısı. Futbolda servet yardımcı diye bir tip var. Bu da basketbolun servet yardımcısı. Bu arada şunu söyleyeyim size. Yeri gelmişken hemen yardımcı deyince bu servet biliyorsunuz 15 ve 16 Haziran'da futbolda federasyon başkanlığı seçilecek. Bir yıllığına galiba bu servet yardımcıyı oraya oturtacaklarmış. Buna Galatasaray camiasının iki başkan adayının Eşref'in de Dursun'un da camianın kesinlikle karşı çıkması lazım. Ayağa kalkması lazım. Bununla ilgili zaten bir sohbetim olacak arkadaşlar. Bununla ilgili ayrıca bir sohbet yapacağız. Galatasaray eğer bu Servet Yardımcı'nın Futbol Federasyonu Başkanlığı koltuğuna oturmasına müsaade ederse, göz yumarsa seneye lige falan da katılmasın. Onunla ilgili ayrıca bir sohbetimiz olacak. Biz tekrar baskete dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu baskette bir dalga dümen var. Dalga dümen biliyorsunuz Galatasaray 35 sayı farkla ilk maçta playoff'un basketbol liginin şampiyonluğu serisi var biliyorsunuz. Bunun yarı finalinin ilk maçında Galatasaray Efes'i, kendi Efes'in saha ve seyirci avantajı onda olduğu ilk iki maç biliyorsunuz onlarda. İlkinde 105-70 yendi mi onları? 35 sayı farkla yendi mi? Büyük havalarla gelmişlerdi. İki defa Euroleague şampiyonu olmuşlardı. Biz de bundan dolayı sevindik. Efes Pilsen, Galatasaraylı Ergin Ataman. Ben Ergin Ataman'ın bugün yaptıklarını da ona yakıştıramadım. Orada Galatasaray seyircisi olsaydı nasıl tepki göreceğini bilirdim. Yani orada hakem onların lehine faul veriyor. Tamam mı? Sizin lehinize veriyor faulü. Daha ne istiyorsun efendim? Düdüğü birkaç saniye geç almış. Oradan kıçına nef yağı sürülmüş gibi bir oraya koşuyor bir. Ya sen Galatasaraylısın kardeşim.
Tamam, tabii ki Efes'in başarısını isteyeceksin. Efes'in şampiyonluğunu isteyeceksin. Bundan daha doğal bir hakkın olamaz. Ben burada hiçbir itirazım yok. Efes kazansın istiyorsun. Ne o sahanın orada kenarında kıçına neft yağı sürülmüş gibi bir böyle bir böyle koşuyorsun. Fenerbahçe maçında yapmıyorsun onları be. Galatasaray maçında böyle gidiyor, dalıyor, bilmem ne yapıyor. Ayıp ayıp Ergin. Çok severim seni. Ayıp ettin. Ha şimdi genelde bakın orada Galatasaray başkanına bu Efes Pilsen büyük terbiyesizlik yaptı arkadaşlar. Erden Timur'a büyük terbiyesizlik yapıldı. Bakın yer verilmedi. Erden Timur Galatasaray bench'inin arkasında maçı bu şekilde seyretti. Saha içinde, saha içerisinde orada bir tribün oluşturuluyor ve protokole dahil kişiler ki ilk maçta bu oldu. İlk maçta nasıl olsa Galatasaray'ı haklayacaklarını, evire çevire yeneceklerini düşünüyorlardı. Orada yer verdiler. Erden Timur, Galatasaray Başkanı Burak Elmas falan. <clears throat> Bütün misafirler orada ağırlandı. Ama ikinci maçta baktılar ki pabuç pahalı. Biz bunları normal koşullarda burada yenemeyiz. Ne yapalım? Galatasaray Başkanı'na yer vermediler. İşte Erden Timur'u gittiler bench'in arkasına oraya attılar. Sahayı oralara kendilerine ayırdılar. Saha içerisinde oluşturulan tribüne. Bunlar Efes'e yakışmayan şeylerdi. Ha, burada ne oldu biliyor musun? Ben diyorum ki şimdi Efes, Anadolu Efes ayıp ettin, Galatasaray'ı kaybettin. Fenerbahçe zaten sizden nefret ediyor. He? Sizden nefret ediyor. Şimdi o nefret halkasına Galatasaray'ı da ekleyin bakalım. Galatasaray size ne yaptı? Galatasaray bugüne kadar sizin en büyük destekçiniz değil miydi? Her yerde, her şekilde arkanızdan siz bu Hido'nun dolmuşlarına gelin. Tabii şimdi bu Hedo denen tip, Hido denen neyse, Hedo, Hido ne karın ağrısıysa bu arkadaşlar Fenerbahçe Anadolu Efes şeyi istiyor, finali istiyor. Anlatabildim mi? O yüzden Galatasaray'ı çantada keklik görüyorlardı. Galatasaray'a ilk maçta farklı yenilince ne oluyor dediler ve olmazsa olmaz ikinci maçı mutlaka ve mutlaka kazanmaları gerekiyordu. Abi çalınan fauller, çalınmayan fauller. Ya Pistol ise şey verdiler, teknik faul. Ergin Ataman kenarda var ya Kırkpınar cazgırları. Kırkpınar cazgırları gibi bağırıyor, çağırıyor, ona buna herkese gider yapıyor. Tek kelime yok. Ergin'e tek kelime yok abi. Bu nasıl bir şey ya? Her şeye faul. Galatasaraylı dokunuyor, faul. Herhangi bir şey oluyor, faul, faul, faul. Her türlü rezaleti yaptılar. Galatasaray'ı sindirdiler. Galatasaraylı oyuncular da sinirlenmemek için baktılar ki maç gidiyor. Bunlar dalga dümen, tezgah işliyor. Çok fazla onlara uymadılar. Ama şimdi tabii burada bakın. Burada tabii Burak Elmas'a yapılan var. Bunlar veriliyor. Galatasaray Başkanı Burak Elmas Anadolu Efes karşılaşmasında diyor kendisine saha içi tribününde yer ayrılmaması ve bekletilmesi gerekçesiyle salonu terk etti diyor. Abi bu olacak iş mi ya? Bu olacak iş mi? Galatasaray Başkanı'na üstelik bu dalga dümen işler nerede oluyor abi? Baskette oluyor. Bunlar yakışıyor mu? Bunlar yakışmıyor ama maalesef bunları yapanlar yapıyor.
Ya çünkü Galatasaray'ı bunlar kek görüyorlardı. Çantada keklik gördükleri için böyle yaptılar yani. Şimdi Efes yönetimi Galatasaray'a bir maç kaybedince farklı davranışlar içine girerek Galatasaray taraftarını karşısına aldı. Oysa ki bugüne kadar en çok desteği Galatasaray taraftarından görüyordu bunlar. Görüyorlardı arkadaşlar, görüyorlardı. Ve bu arada tabii Ultra Aslan da hemen bir bildiri yayınlayarak olaya el koydu. Ultra Aslan'dan Anadolu Efes'e çok sert açıklama. Maç öncesi Başkan Burak Elmas'a ve Erden Timur'a saha içinde bilet vermeyen Efes'e tepki mesajı geldi. Saha içinde bilet alamayan Elmas'ın da maçı izlemeden salondan ayrıldığı bilgisi geldi diyor. Evet öyle arkadaşlar. Bakın burada bunların hepsi var. Bunları zaten sosyal alemde de göreceksiniz. Burada da bu bildiriyle ilgili açıklama var. Galatasaray son derece açık, net bir şekilde bildiri yayınladı Ultra Aslan. Hemen onu şöyle de gösterelim yine bir kere daha arkadaşlar benim ilkel koşullarla. Ve burada şunu söylüyor. Bugün akşam diyor oynanan playoff serisinin ikinci maçında Başkanımız Burak Elmas'ın yaşadığı saygısızlık sonucu maçı izlemeden salondan ayrıldığını öneriyoruz. Çok büyük ayıp. Çok büyük ayıp. Salondan Galatasaray Başkanı maçı izlemeden ayrılıyor. Orada yara ne olursa olsun o koltuğu oraya koyacaksın Efes. Galatasaray Başkanı'na, dolayısıyla Galatasaray camiasına yapılan bu saygısızlık asla kabul edilemez. 15.000 kişilik salonda Galatasaray Başkanı'nı ve misafirlerini hak ettiği şekilde ağırlamaktan ve misafirperverlikten son derece uzak olan Anadolu Efes yönetimini kınıyoruz diyor. Haksızlar mı? Ultra Aslan yerden göğe kadar haklı kardeşim. Böyle bir rezillik olmamalıydı. Bu rezilliği de en ağır şekilde zaten bakın arkadaşlar kınadılar ve bunu bir de şöyle görelim. Gerilim diye vermişler bunu. Neyse yansıma yapıyor. Neyse arkadaşlar ben sadece olayı hatırlatayım. Siz zaten bunları biliyorsunuz. Şimdi burada anlatmak istediğim ne biliyor musunuz? Ben ama şunu tekrar edelim. Ayıp ettin, Anadolu Efes ayıp ettin, Galatasaray'ı kaybettin. Bundan sonra ben Galatasaraylıların artık Efes'in arkasında duracaklarına inanmıyorum. Ha onlar zaten Efes'in başkanı Beşiktaş'tı. Onlara Beşiktaşlılar yeter meter. Fener zaten onlardan nefret ediyor. O ayrı dava da arkadaşlar. Bu ayıp ayıp. Bu kadar olmaz. Ha ne dedi? Galatasaray'ı böyle kendilerine tarihi bir yenilgiyle maskara durumuna çevireceğini hesaba katmamışlardı. Maskara durumuna çevirdiler ve Galatasaray bir çıktı sahaya. İkinci maça bir başladı abi. Arka arkaya 4 tane lop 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 oradan buradan üçlükler. Hemen abi o üçlük atanlara abi Tak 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 fauller çalındı. Hemen hemen fauller çalındı abi. Ve o bizim oyunculara, bizim derken Galatasaray'ın oyuncularını oynamayacak duruma getirdiler. Abi ben de buna tepki olarak hemen giydim parçalıyı, geldim karşınıza. Bu sohbeti yapıyorum. Arkadaşlar bakın burada şöyle bir dalga dümen var. Şimdi başkana yer verilmiyor. Erden Timur gidiyor Galatasaray bench'inin arkasında, rakip seyircilerin orada. Ha efendim, Galatasaray taraftarı bir şekilde tribüne gelmiş. Gelmiş ama ne yapmışlar abi? Hemen ona da engel oldular. Onları da oradan çıkarttırmışlar. Ya adamlar gelmişler kardeşim, centilmen olur. Ne var yani? Sahada taraftar mı oynayacak? Taraftar mı oynayacak? Bakın ama şöyle bir durum var. Galatasaray ilk maçı kazandıktan sonra Galatasaray taraftarı, Galatasaraylı oyuncular ne yapmışlardı? Gördüğünüz üzere tribüne gittiler. Böyle bir coşkulu şekilde bir kutlama yapmışlardı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Maç sonunda. Ve bunu hazmedemediler. Bunu hazmedemedikleri için Galatasaray taraftarının orada bir avuç bir şeydir. Bir şekilde girmişler salona. Kaldı ki Galatasaray da zaten Sinan Erden salonunu şey yapıyor. Ev sahibi olduğu için o da aynı salonu kullanıyor. Şimdi Galatasaraylılar bakın ne olacak? Gerdiler, maçı gerdiler, havayı gerdiler. Zaten Galatasaray kapalı gişe oynayacak salı günkü maçı. Salı gün maç 15 bin Galatasaray taraftarı. Galatasaray tabii şimdi onlara yapılanın kat ve kat fazlasını yapacak. Sen Galatasaray'ı 91-77 yendin. Tamam, ona da bir itiraz yok. Bu arada arkadaşlar Basketbol Federasyonu Başkanı'nın işte bir Fenerbahçe Efes finali hayali kurduğunu da biliyoruz. Tabii ki şimdi Galatasaray'ın Efes elemesini isterler mi? 2 yıl arka arkaya Euroleague şampiyonu olmuş olan bir takımın Galatasaray niye elesin yani? Onların hesapları başka. Prestijleri var, onları var, bunları var. 2 Euroleague takımını oynatacaklar falan filan. Bu arada tabii Pistiolis'te bayağı bir çıkış yaptı. Gümbür gümbür geliyor. Onda o yapmış. Bir takımın koçuydu sonuçta. Ama 11. maçta Galatasaray'ı hakemlerle makemlerle evire çevire bir şekilde yendiler. Bakın onunla ilgili de zaten arkadaşlar mesajlarını atmışlar. Andreas Pistiolis gibi sakin bir adamı bile çileden çıkardılar. Hakemler Galatasaray nefi bugün lime lime doğradılar. Yazıklar olsun, yatacak yerleri yok. Haklı diyor arkadaşlar. Bu tepkiler sosyal alemde. Ben bunlardan sadece birkaç tane örnek aldım. İşte size gösteriyorum. Erden Timur'un ne işi var orada? Neden sağ kenarında oluşturulan türbünde olmaz? Ama neden arkadaşlar? Bu arkadaşın Basketbol Federasyonu Başkanı olduğu yerde bu Galatasaray düşmanının bunlar olacak. İşte böyle gelişmeleri, Burak Elmas'ın maçı seyredememiş olması böyle son dakika gelişmesi olarak veriliyor. Galatasaray taraftarı tribünden çıkarılıyor. Şimdi bunların elbette bu taraftan bir yansıması olacak. Zaten Barış Nane gitmiş şeyin genel menajeri Alper'e 16 bin 15 bin seyirci salı günkü maçta burada olacak. Bize yaptıklarının misli ve kat kat fazlasını yapacağız. Şimdi burada tehlike şu arkadaşlar. Bunlar kafaya koymuşsa Galatasaray ne yaparsa yapsın, ağzıyla kuş tutsa Efes'i bundan sonra yenemez. Yendirmezler abi. Sen bakma şimdi diyeceksiniz ki ilk maçta nasıl? İlk maçta beklemiyorlardı böyle bir şeyi. Böyle bir hadiseyi beklemiyorlardı. Galatasaray'ın onları evire çevire yeneceğini beklemiyorlardı. Zaten Galatasaray'ın ilk maçı kazanması şuradan oldu. Maç başa baş gitseydi böyle 3, 5, 10 sayı zaten Galatasaray'ı son 1-2 dakikada parçalarlardı, budarlardı. Ama fark bir anda 20'ye, 30'a, 40'a doğru gidince bir şey yapamadılar, teslim oldular. Ergin Ataman bile kıçının üstüne oturdu, teslim oldu. Ama ikinci maçta hadiseyi farklı tuttular. Galatasaray ikinci maçı da çok istekli, agresif başladı. Az önce de söyledim. Arka arkaya üçlükler lap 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 gelince abi hemen devreye ikinci plan, B planları girdi. B planları nedir? Galatasaray'ın en etkili oyuncularını durdurmak, etkisiz hale getirmek. Fauller aldırıldı. Sinsice düdükler çalındı ki baskette bir tane iki tane düdüğün ne kadar etkili olduğunu biliyorsunuz. Dolayısıyla bunları yaptılar. Bundan sonra yapacaklar mı? Yaparlar. Çok kolay yaparlar. Galatasaray kendi sahasında şimdi iki maç oynayacak ama maçlar görünen o ki Galatasaray bu rüzgarla aslında Efes'i rahatlıkla götürebilir. Rahatlıkla götürebilir. Çünkü Galatasaray çok etkili bir pozisyon yakalamış, iyi form yakalamış. Ama bunlar hakemlerle, makemlerle Galatasaray'a bundan sonra hayat hakkı tanımazlar. Ben diyorum ki göreceksiniz, çok büyük bir sürpriz olmadığı takdirde ki ben hakemlerin tarafsız olacaklarını, mucize düdükler yani ortadan düdükler çalacaklarına da asla ve asla inanmıyorum. Her türlü dalga dümeni bekleyeceğiz. Hatta Galatasaray'a bir ikinci maçta, şimdi salı günkü maçta mutlaka bir şeyini bulurlar, formülünü bulurlar. İkinci maça Galatasaray seyircisini de almazlar. Bakın aynen böyle olacağından emin olabilirsiniz. Allem ederler, kullem ederler, o maçı seyircisiz hale getirirler. Bilmem ne yaparlar abi. Yaparlar da yaparlar. Çünkü bunlar da dalga dümen, bunlar da puşluk, bunlar da üçkağıtçılık fazlasıyla var. Gani abi gani, istedikleri kadar var. Çekerler torbadan bir tane. Hangi planı uygulayalım? Şu. Doğrayın. Galatasaray'ın koçuna teknik faul çalındı ya. Diyorum ya <laughs> Ergin Ataman Kırkpınar cazgırları gibi her türlü haltı yedi. Ses yok abi. Ama adam Yunanlı koç, Galatasaray'ın koçu ağzını açtı hemen teknik faul bilmem ne falan filan. Ayıptır, yazıktır, günahtır ya. Galatasaray'ın oyuncularını bu şekilde mi durduracaksınız? Türk basketbolunu bu şekilde mi kurtaracaksınız? Ama bunlarda utanma, sıkılma yok. Efes'i eleyemez. Galatasaray Efes'i yenemez. Niye yensin? Büyük 2 yıl işte Euroleague, tamam Euroleague şampiyon oldu, sevindik, gurur duyduk, Ergin'i tebrik ettik ama bırakın da bu iş böyle, o zaman abi Fenerbahçe ile Efes'i oynatın, başka takım oynatmayın. Figüran mı Galatasaray?
Galatasaray bu ülkeye basketbolu getirmiş bir camia. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Başkanına yer ayırmazsınız. Tribüne girmiş olan seyircisini ne olacak? 100 kişi, 200 kişi dışarı çıkardığınızda boynuzlarınız mı büyüdü? Utanma yok, sıkılma yok. Ben bu Anadolu Efes'e bundan sonra saygı maygı duymam. Kusura bakmayın arkadaşlar. Duymam. Sizler de gereğini yaparsınız zaten salı akşamı ama salı akşamı sakin olun arkadaşlar. Bakın göreceksiniz bir sonraki maç salı, çarşamba, perşembe olacak. Perşembe günkü maça Galatasaray taraftarını oraya almazlar. Almazlar. Göreceksiniz bakın. Hele Galatasaray kazanırsa var ya, of neler olur neler. Hani Galatasaray bunları oyun olarak rahat başa baş götürür. Götürebilecek gücü var, kapasitesi var, kalitesi var ama ben buna HEDO yönetimindeki TFF'nin, hakemlerin engel olacağına inanıyorum. Madem ki bunlar Fenerbahçe Efes, Anadolu Efes finali hesaplıyorlarsa, planlıyorlarsa bunu hayata geçirirler arkadaşlar. Hiç kuşkunuz olmasın. Çünkü Fener'in karşısına Galatasaray'ı çıkaracak döt bunlarda yok, yemez. Galatasaray bu Fenerbahçe'yi de orada haklar. Orada da haklar. <clears throat> Kendi evinde de haklar. Yani uzatmayalım arkadaşlar. Ne derseniz deyin. Ben diyorum ki Anadolu Efes ayıp ettin, Galatasaray'ı kaybettin. Bundan sonra kağıtlar yeniden karılır, yeniden dağıtılır ve buradan kaybeden de Anadolu Efes olur. Yazıklar olsun. Başkana yer yok. Tribünden seyircileri çıkarın. Hakemle, dalga dümenle Galatasaray'ı böyle döve döve yenin. Kaba tabiriyle. Yazık ya. Yakıştı mı Avrupa şampiyonuna? Yakıştı mı Avrupa şampiyonunun koçuna o saha içinde kenardaki hareketler? Utanma yok, sıkılma yok. Ne diyeyim ben? İşte Türkiye'de spor bu. Spor yöneticiliği bu. Basket diyoruz, elit spor diyoruz değil mi? Dalga dümen, o hakemler. Sizlere de yazıklar olsun. O ne biçim düdükler öyle? O ne biçim fauller öyle? He? Utanmazlar. Arkadaşlar lütfen bu sohbeti yayalım. Gerçeği herkes bilsin, görsün. Görüşmek üzere diyorum. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Bu sohbetlere devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Sakin olalım. Bunları yenmek, bu dalga dümencileri geçmek kolay iş değil ama Allah'ın adaleti inşallah doğru olanın yanında yer alacaktır diye diyelim, umalım ve hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın kardeşlerim.